Duy beni ıslatma duy.
Ya oğlum çok fazla ıslatmayın, sonra hasta olacak.
Bana ne oğlum, mızıkçılık yapacaksan oynamayalım, al sana.
Sen şimdi görürsün.
Ulan siz şimdi görürsünüz, gelin buraya.
Allah sizin yüzünüzden çok ıslandım. Of siz görürsünüz. Alın size alın.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sizi suya boğarım.
Ya Arda şuna vursana ya, şunu su sık.
Alın size alın.
Tamam oğlum sıkıyorum işte, al sana.
Biz yeneceğiz.
Hayır biz yeneceğiz.
Allah Allah ya, gerçekten çok zevkli oyunmuş.
Demek çok zevkli oyun ha. Sen şimdi görürsün Zeynep, al sana. Su tabancasıyla savaş yapıyoruz, tabii su olacak.
Aa.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter.
Aynen öyle.
Her yerimiz su oldu. Ha, hayır. Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Videoyu beğenin ve Bebek Surat kanalına abone olun. Eğer bunları yaparsanız ben şu an donmaktan kurtulurum. Lütfen videoyu beğenin.
Lan Rüzgar oğlum mu kafayı mı yedin sen, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kusura bakmayın, vallahi bilerek yapmadım.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Zeynep uçurumdan aşağı düştü.
Of Allah kahretmesin ya, ben babama ne söyleyeceğim şimdi? İnşallah Zeynep'e bir şey olmamıştır.
Aa, ay, ay, İmdat, kurtarın beni lütfen.
Baksanıza arkadaşlar, Zeynep çok kötü düştü.
Aynen öyle, hemen onun yanına gitmemiz lazım.
Arkadaşlar baksanıza, imdat imdat diye bağırıyor. Hemen yardıma gitmemiz lazım. Hadi boş boş durmayalım burada, yardım edelim. Beni izleyin.
Aynen Rüzgar doğru söylüyor arkadaşlar, hadi.
İyi bakalım, hadi iyi gidelim.
Ya Gaffur abi bak Allah aşkına emin misin? Burada hazine yoktur ya. Zaten dağın içi çok soğuk. Bak üşüyorum, hadi gidelim.
Bebek surat canım benim, Allah aşkına sen kafayı mı yedin ya? Baksana köyden ta soba getirdim ya, al ısın.
Abi ısınalım ısınmasına da ayıp oluyor ya.
<laughs>
Bizim burada ne işimiz var, eve gidelim hadi.
Olmaz dedim bebek surat, anlamıyor musun sen? Hem karnım acıktı ya, gel patates yiyelim. Nereye koydum lan patatesleri?
Of Gaffur abi of ya. Senin dediğin olsun. Üşüyorum ben de ya. Bu soba da ısıtmıyor.
Kendi kendine konuşma bebek suratcığım, al birazcık patates ya.
Oh Gaffur abi patatesimiz eksikti, o da tam oldu.
<laughs> Ah bebek suratcığım, hiçbir şey bilmiyorsun ya. Aç ayı oynamaz. Patatesimizi yiyelim, sonra hazine aramaya devam ederiz.
Patatesler de mi köyden abi?
Aynen köyden getirdim.
Of, her yerim ağrıyor. Buradan nasıl kalkacağım ben ya? <laughs> Uçurumdan aşağı o kadar kötü düştüm ki gözlerimi bile açamıyorum. Ama kalkmam lazım. Hadi Zeynep kalkabilirsin. Ah, kimse yok mu? Of ya, kimse de yok. Şöyle ilerleyeyim bari.
He, bu ses de ne böyle ya? Bu canavar sesi. Allah, bu da ne böyle ya? Çok korkunç. Lütfen dur, lütfen.
Kes sesini, ben yetiyim ve seni donduracağım.
Yeti, Yeti lütfen, lütfen beni doldurma. Yalvarıyorum sana.
Artık çok geç küçük kız, seni donduracağım.
Yeti lütfen dondurma. Yalvarıyorum sana dondurma lütfen.
Eee sus be, işte bu kadar. Gel buraya bakalım. Ee, şöyle benim evimin içine de koydum mu seni tamamdır.
Ay çok güzel bir gün olacak bugün. Çok mutluyum. Çünkü biricik kızım Zeynep'in doğum gününü kutlayacağız. Ay umarım Kerem pasta almayı unutmamıştır.
Leylim ley, leylim ley. Biricik kızımın bugün doğum günü ya. Benden mutlusu var mı lan bu dünyada? <laughs> Hey. Şuraya da şöyle arabayı park ettik mi tamamdır. Şu bagajdan da hediye paketini aldım mı? Ha, şöyle alayım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şu anda hediye paketini görmüyorsunuz değil mi? Çünkü bu hediye paketi sadece Zeynep görebilir. Siz göremezsiniz. Kapış? <laughs> Şöyle kapıyı da çalalım. Aa, ne vuruyorsun Aslı ya?
Ay aşkım özür dilerim ya. Mutluluktan vurdum sana, gel içeri. Hmm, hediye paketini de almışsın ama göremiyoruz biz.
Hadi Aslı, pastayı böreği çöreği hazırlayalım ya. Şimdi Zeynep gelecek.
Hepsi hazır aşkım, sen rahat ol.
Hadi arkadaşlar hadi biraz hızlı olun ya. Şu an Zeynep zor durumda olabilir.
Doğru diyorsun bebek asker. Hadi arkadaşlar koşun koşun.
Allah, koşun lan.
Of Allah'ım inşallah başına bir şey gelmemiştir ya. Ne yapacağız biz?
Kardeşim korkmasana ya, onu bulacağız, sen rahat ol.
İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir Arda. Eğer gelmişse hayatta yaşayamam. Hatta babama da bir şey söyleyemem. Babam beni var ya döver döver.
Bebek asker sen sakın korkma. Korkunun ecele faydası yok. Zeynep'i bulacağız.
Hadi o zaman hep beraber bağıralım. Zeynep neredesin kardeşim?
Zeynep neredesin? Nereye düştün?
Zeynep lütfen duyuyorsan ses ver.
Hadi Zeynep hadi lütfen ya. Ses ver bize.
Zeynep.
Of ya, nerede bu kız?
Kerem aşkım lütfen yerine oturur musun ya? Gelir çocuk.
Aynen Kerem komiser ya, otursana yerine, bak bizi de telaşlandırıyorsun.
Yok arkadaşlar yok. Saat kaç oldu? Hala gelmedi ya Zeynep. Nerede bu?
Ya Kerem komiser Allah aşkına oturur musun artık? Baksana pastayı falan her şeyi aldık, her şey hazır.
Ay fakir aşkım, her şey hazır hazır olmasına da Zeynep nerede ya? Saat gecenin on ikisi.
Lan bebek surat, Zeynep'e bir şey olmamıştır değil mi lan? Çıksak arasak mı, ne diyorsun?
Vallahi Gaffur abi ben de bilmiyorum ki ya. Çıksak mı çıkmasak mı şu an kararsızım.
Ulan Zeynep, ulan evladım neredesin sen ya? Herkesi merakta bırakıyorsun. Ee, yeter be, ben çıkıp aramaya gidiyorum.
Kerem aşkım dur, ben de geliyorum.
Allah Allah ya, Zeynep'i aramaya mı gidiyor?
Gidiyoruz.
Galiba evet.
Arkadaşlar Zeynep'i arıyoruz aramasına da nerede olduğunu nereden bileceğiz ya? Belki de çocuklarla beraber parkta oyun oynuyordur.
Vallahi ben bilmem ya. Zeynep'i bulmadan bu eve hayatta dönmem.
Gel bebek surat gel gel, biz de arayalım canım benim.
Zeynep neredesin Zeynep?
Ya Kerem komiser, Zeynep'i arıyoruz aramasına da nerede olduğunu nereden bileceğiz ya? Of of, Zeynep neredesin?
Zeynep biricik kızım neredesin?
Zeynep lütfen anneni üzme. Neredesin evladım?
Evet, sonunda seni dondurabildim. Ama senin gibi daha büyük çocuklara ihtiyacım var. Ah Zeynep, vah Zeynep. <laughs>
Şşt arkadaşlar sessiz olun, buradan sesler geliyor. Burada biri mi var lan?
Bebek asker yoksa bir şey mi gördün kardeşim?
Şşt, lütfen sessiz olun. Orada birisi var.
Hı, arkadaşlar oradaki Zeynep değil mi?
Yanındaki galiba kay canavarı, yani Yeti.
Allah kahretmesin ya. Oğlum Yeti'nin burada ne işi var? Arkadaşlar lütfen sessiz olun, tamam mı? Hemen gidip babama haber vermem lazım. Hadi yavaş yavaş yürüyün, çaktırmayın.
Aa, ayağıma bir şey battı. Çok acıyor.
Ha, bu ses de ne böyle? Ha, çocuklar gelin buraya.
Allah, kaçın arkadaşlar, arkamızdan Yeti geliyor. Koş koş koş, yoksa bizi yakalayacak.
Kaçmayın, gelin buraya ufaklıklar. Korkmayın, size bir şey yapmayacağım.
Lütfen Yeti, lütfen duy, bize bir şey yapma lütfen. Arkadaşlar koşun.
Allah, bu bizi yakalayacak oğlum.
Gelin buraya, gelin buraya.
Allah, kapana kısıldık ya. Çıkmaz yol burası, ne yapacağız şimdi?
İşte kaçacak yeriniz kalmadı çocuklar.
Yeti lütfen bizi dondurma, dur.
Lütfen dön lütfen. Hayır.
Dur.
Ağlama.
Size dedim çocuklar, bana bulaşmayın diye. İşte sizi böyle dondururum. <laughs> Şunların tipine bak, hepsi tam tamına buz kesildi.
Lütfen kurtarın bizi.
Hareket etmekte zorlanıyorum.
Çok üşüyorum. Hiçbir yerimi hissetmiyorum.
Ne yapacağım ben burada?
Maalesef çocuklar, hiçbir şey yapamayacaksınız. Benim elime düştünüz. Şimdi size istediğim şeyi yapabilirim. <laughs>
Sonunda Zeynep'i bulabildik.
Zeynep'i hemen ısıtmamız lazım. Galiba donmuş.
Tamam tamam, onun çözümü var. Zeynep'i kurtaracağız.
Aynen öyle. Hemen diğer çocukları da kurtarmamız lazım. Koşun.
Bittin Yeti, bittin oğlum sen.